Merhaba arkadaşlar, bugün yirmi beş bin olacağız. Son üç kupa Colette çıktı ve yeni kulübümüze gelmeyi unutmayın. Hadi bakalım Frank'la yapalım. Colette'le yapmayacağım. Daha on yedi rütbe Frank'a kasacağım. Bakalım yapabilecek miyim? Pek sanmıyorum. Frank'la olmaz. Yerim çok kötü ama ya. Şu sol üst boşalsa bir. Hadi. Heh, bir kişi öldü. Evet arkadaşlar, ilk beşe girdik de hani bir eksiydik arkadaşlar. İnternet gitti. dört kişi dost olmasaydık şu Pam ya da Devil bir ölse. Zaten aynı yapma boya. Şu birini alın lan hadi. Hah, tamam girdik. Arkadaşlar yirmi beş binim. Çok güzel bir şey. Mega kutudan inşallah bir şey gelir. Hadi bismillah. Açıyorum. Hadi bismillah. Hadi bakayım. Geliyor mu? altı yazdı, bir şey geliyor. Hadi ne geliyor? Aksesuar deme ne olur. Aksesuar geldi. Gene iyidir. Çok iyi. Jeton katlayıcı geldi. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.